Evet arkadaşlar, bugünkü izleyeceğiniz olduğunuz videoda hangi köpek balığıydı Efe?
Mako.
Mako köpek balığı yakaladık. İlk defa yakaladık. İşin en ilginci kırk metrede yakalandı. Biz çok şaşkınız. Sebeplerini araştırıp anlatacağız. Evet, şimdi sizi o görüntülerle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Nasıl? Bak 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 bak. Kılıçlar korksun bizden. Ha. Yani maşallah.
Ve başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Haydi, haydi, haydi bakalım.
Evet. Bugün kaç iğnemiz var?
Kankam iğne çok. Biraz üç yüz üç yüz elli tane atacağım.
Peki.
Biraz yollu atalım.
Haydi bismillah.
Bir şey yapamadım. Büyük de.
Takımları atmaya başlayalı iki saat oldu. iki saattir takım atıyoruz.
<laughs>
Ve sonuna geldik. Bugün beklentiler yüksek.
Ama yarın çok değişik balıklar bekliyorum.
Yarın acayip bir av olacak.
Yani kılıçta rekor kırmalıyız. Yani iri kılıçta gerçekten böyle Allah Allah diyeceğim balıklar lazım. Çünkü geçti bu sene şöyle bir şey, bu sene burada vurduk iri kılıç.
Yarın çok fazla balık gelecek.
Tam burası. Yani ben daha önce söylüyorum burada, buraya gel, buraya gel diye.
Aynen.
Rastgele. Yarın senin için zor.
Rastgele amca.
Senin şansın olsun.
Hadi bakalım. Haydi inşallah. Ali Bey abi görüşürüz.
Rastgele. Allah çok versin.
İnşallah. Evet.
Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün kardeşimle yine kılıç avlarına gidiyoruz. Dün parakat attık. Az attık ama attık. Ondan sonra e, güzel bir av olacağını düşünüyoruz. Heyecanlıyım. Niye? Çünkü kılıç avlarında denizden tabii ki kılıç gelsin diye atıyoruz ama bambaşka balıklar geliyor. Açıkçası çok güzel oluyor. Bugün de inşallah güzel görüntüler, eğlenceli bir video çıkar rastgele.
Evet, marşa bastık. Şimdi çıkacağız. Evet, ufaktan sert bir hava var. Biraz hırpalayacak gibi. O yüzden takım çekerken zorlanabiliriz. Evet.
Evet efendim, başladık, çok güzel. Hava çok güzel. Yani esiyor ama yoluna çekiyoruz takımları. Güzel olacak, güzel olacak. Biraz esse de güzel olacak. Haydi rastgele cümleten. Bismillahirrahmanirrahim.
Rastgele. Evet, çok iri bir lambuka. Bir tane daha var galiba lambuka. İki lambuka geldi aynen.
Evet, buradaki de ne yaptık bak.
Ha, bu da lambuka.
Oo, şuna bak. Efe bunları çekmiyor.
Aa, bir tanesi takılı değil.
Aa, bir tane de arkada var. Bak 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 bak.
Oo.
Zıpkın nerede? <laughs> Ana.
Oy.
Alalım mı onu eline?
Bilmiyorum ki ne yapalım. İki tanesi oltaya takılı, bir tanesi yanında yüzüyor.
Tut tut tut, alacağım alacağım.
Diyorum.
Ver bana bir. Ver bana. Dur, acele etme, acele etme. Balıklarla hareket et.
Evet, çok garip olaylar yaşanıyor şu an.
Çek kendine doğru. Çekmediğin için olmaz.
Ver bak.
Baba nasıl tutayım bir kamera bir şey?
Al balığı Efe. Çamur.
İki lambuka, bir tanesi oltada değil geziyor.
Neyse al. Yapacak.
Geçiyorum sözde. Yok.
Çağırtırıyorum. Çekiyorum. Ya boş ver bırak.
Öbürü grubu terk etti galiba.
Arkadaşları sattı. Ay başladı.
Ne yenir ama.
Fena. Oo.
Hayvan.
Ay. Bak. Devran bu kadar. Çok, yok, çok geliyor. Çok ağır geliyor.
Hemen bunu suya sokayım ben.
Olur olur sokulur.
İki.
Evet, kilo tahmin.
Ulan çok zorlanıyorum.
Var mı bir tahmin?
Valla hayalimiz kılıç tabii ki şöyle yetmiş seksen kilo bir hayvan ama
Ne diyor mu İlker Reis?
geliyor ama
Ne geliyor? Ne geliyor?
Heyecanlı dakikalar yaşanıyor.
biliyorsun. Sen ne biliyorsan biz de onu biliyoruz.
Gözüktü mü?
Geldi mi?
Yok. Bu ne lan?
Geldi bir şey.
Bunlar ne?
Köpek balığı mı geliyor? Köpek balığı yesin.
Köpek balığının yanında gezen balıklardan geldi.
Ha. Eyvah.
İlginç.
Çekelim bakalım neymiş?
Neymiş? Parladı ama köpek gibi durmuyor bu.
Al boşa.
Ne bu be? Köpekmiş. Ters duran bir köpek.
Köpek.
Karnını gördüm.
Ne bu? Nasıl köpek lan bu? Oha.
Oo. Oo.
Allah kakıcı getir çabuk.
Ne bu be? Ne cinsi ne buna?
Aa, mavi köpek. Dünyanın en büyük mavi köpek balığı yakalamış. Kakıcı lan. Ben çektim. Allah'ım yarabbim bu ne böyle?
O acayip büyük.
Bu ne?
Fena bir balık.
Böyle bir şey olamaz. Denizlerde böyle canlılar var mı ya? Yavaş. Efe.
Vay maşallah. Bayağı büyükmüş lan. Ben kuyruğundan anlayamadım ben.
üç yüz üç yüz elli kilo bir hayvan bu.
Ya.
üç yüz üç yüz elli kilo bir hayvan. Oha. Ne yapacağız? Halat ver, kuyruğundan bağlayalım.
Efe nasıl?
Fena.
Aman yarabbim canavar. Yanındaki balıklara bak. Yenir mi lan onlar? Ölmüş bu ama.
Kaç kiloluk hayvan bu ya?
Evet Efe üç yüz kilo falan var bu ciddi. Şuraya bak.
Ha?
Şunu biraz daha çekelim. Ah, alamıyoruz. Ustadan boğulmuş.
Şimdi benim anlamadığım bu balığın burada ne işi var?
Bu balık tarladan en Uğur bunun ismi Mako arkadaşlar.
Mako.
Dünyanın en vahşi köpek balığı. Ölmüş bu hayvan. Su ürünlerine teslim edeceğiz. Bak şuna Efe. Bu dev bir mako. Aşağısı otuz metre. Barakatlar sularla kıyılara yaslamış. Demek ki bu hayvan bu kadar kıyılarda geziyor. Dünyanın en vahşi balığı kara kıyı arkadaşlar. otuz kaç metre burası? kırk metre mi?
Evet.
kırk metre su var arkadaşlar. kırk metre suda dünyanın en vahşi mako balığı. Mako köpek balığı. Gördüğünüz gibi devasa bir hayvan. Ben daha bu kadar büyüğünü yakalamadım.
Şimdi bunun ilginç tarafı bu kadar sığda gelmesi.
Evet. Arkadaşlar bu köpekler kıyılara iniyor. Bunlar vahşi hayvanlar. Yani plajlara gelir bilmem ama dikkat edelim. Etrafımıza bakalım. Alın size işte. Dünyanın en vahşi köpek balığı burada. Şuna bak. Efe görüyor musun büyüklüğü? üç metre boyunda yarım tonluk bir hayvan.
Çok iri hayvan.
Şimdi bunu su ürünlerini arayacağız. Bugün pazar ama bir şekilde arayacağız, almalarını söyleyeceğiz. Çünkü bu yasak arkadaşlar ama ölmüş. Oh, bir şekilde aa, verelim. Belki değerlendirirler, bilmiyorum.
On...
Keşke ölmeseydi, boğulmuş, misinalar boğulmuş. Yapacak bir şey yok. Evet. Evet Efe, en büyük, yani bizim dikkatimiz, dikkat çekmek istediğimiz kıyıda kırk metrede dünyanın en vahşi köpek balıklarından biri. Beyazdan sonra üçüncü vahşi balık. Mako, ma şey, mavi köpek balığı ve bu boyda da ben rast gelmedim. Uğur Reis gelmiş. Yani ona geliyor, kuruş paraya çok atıyor. Ama dediğim gibi maalesef ölmüş bir hayvan. Keşke ölmesi. Haydi gidelim Efe. Bağlayıp bunu su ürünlerine götürüyoruz. Uğur Reis çek.
Haydi bakalım.
Hayır.
Aa bak.
Evet arkadaşlar, balığın canlandığını düşünüyoruz. Tabii ki salıyoruz. Haydi. Allah'ım yarabbim. Hadi bismillah.
Aa, gitti direkt.
Bakar mısın?
Balık canlıymış be.
Gel gel gel. Şurada. Şuradan çıkacak.
Biz ölü sandık.
Bak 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 bak.
Oha.
Bak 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 bak.
Oo.
Görüyor musun?
Aynen.
<laughs> Bak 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 nasıl gidiyor, gel bak. Gördün mü?
Aynen.
Ana. Aşağıda şöyle gördüğünü baksana. Vallahi ölü gö-
Şöyle bir şeyle karşılaşsanız kalp krizinden herhalde.
Hadi geçmiş olsun.
Balığın öldüğünü zannettik. Dedik su ürünlerine teslim edelim, götürelim limana. Ama canlıymış balık.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görsel olarak muhteşem ve ilklere imza attığımız bir videomuz daha izlediniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu köpek balığı neden kırk metrede? İnsanların niye dikkat etmesi lazım? Biz şunu anlatıyoruz. Gökçeada'da bununla ilgili yaptığımız e, haberlerde insanlar, buradaki turizmciler inanılmaz tepki gösterdiler. Ama yanlış. Çünkü bu köpek balığının burada olmanın sebeplerini, olmasının sebeplerini bilmemiz lazım. Benim yorumlarım ve tecrübem, işte gırgır burada lamba serbest. İnanılmaz hatalı. Burada trol serbest. İnanılmaz hatalı. Çünkü gırgır ve trol bu balığın yemini yakalarsa bu balık kendini doyurmak için kıyılara inecektir. Çünkü trol ve gırgır yirmi beş metreden kıyıda gırgır yasak, bir buçuk milden kıyıda trol yasak. Yani bu balığın yemi kıyıda. Dolayısıyla bu mako vahşi köpek balıkları mavi köpek balığı türündendir ve dünyanın en vahşi üçüncü köpek balığı geçer. Instagram'da şey, internetten bakabilirsiniz. Bu köpek balığı kıyılara iniyor yem olmadığı için. Haliyle insanlar plajlarda yüzüyor. Bu hayvan yem arayacak, kıyıya inecek ve insanlarla buluşacak. Bunu önleyebilmek için önce derin sudaki ve gırgırları, lambacılığı, gırgırlar gece lamba yapıyor, korkunç zarar veriyorlar. Gırgırla trolü Gökçeada etrafında engelleyemezsek inanın bana bu köpek balıklarına insanlar buluşacak. Biz evet bunu anlatıyor olmamız turizme zarar veriyor olabilir. Fakat biz bunu yaşadık. kırk metrede geldi. Doğal olarak anlatmak zorundayız. Bu bizim sorumluluğumuz. Bu bizim mutlaka işimizin e, anlatımlarımızın içinde olmak zorunda. Siz de zaten gördünüz. Yani bugün yaşadığımız olay yarın daha da ciddisi yaşanmasın diye anlatıyoruz. Plajlarda yüzenler dikkat etsin. Bunlar yeleleri dışarıda gezen hayvanlardır. Yani insanları korkutmak değil ama mutlaka tedbirli olmak için söylüyorum. Ben de otuz yıldır hiç görmedim. Biz de ilk defa gördük. Bugüne kadar yoktu. Ama ekoloji değişti. İklimler değişti. Hayvanların yem yeme şekilleri değişti. Ve nerede buluyorlarsa yemi orada yiyorlar. Dolayısıyla e, Saros Körfezi ve Gökçeada açıklarında bugün bu vahşi köpek balıkları var. Herkese söylüyorum, lütfen dikkat edin. Herkese iyi seyirler, herkese rast gelsin.